Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parkur yapacağız. O zaman başlayalım. Ya golem var diye ya. Ha. Allah düştüm. Onun için bir taktiğim var ama. Ya. Hop şöyle yaparsak hiç düşmüyoruz. Ama birazcık yavaş geçiyoruz. Ha bir de elmas bloklar checkpoint. Onu da söyleyeyim. <coughs> Anahtarı aldım sayıyorum. Ha? Ha? Nasıl ya? Bir dakika dur dur. Bir dakika ya. Ya parkurda bir sorun olmuş, burayı mecburen uçarak geçeceğim. Parkurda bir sorun var çünkü. Onu videodan sonra ha- hallederim. Ya ekran gözükmüyor ki. Şöyle yapsam birazcık daha şöyle yaparsak. Heh tamam böyle iyi. Ha, şimdi de kurma geliyor. Neyse ya. Nasıl olsa Craft Rush'ta değiliz. Arkadaşlar tam iyi gözüküyor iyi. Burayı mecbur uçarak geçmek zorundaydım. Şimdi burada tekrardan hayatta kalmaya geçtik. Biraz daha full yapayım. Allah. Neyse ya daha fazla oynamayacağım. Hah böyle iyi. Tamam ben oynamaya devam edeyim. Şimdi buradan atlayınca hayır ölüyorum. <laughs> Ya bir dakika. Açlığım yok, tamam açlığım yok. Burayı çünkü sadece açlık olmadan geçebiliyoruz. Ama bir tane daha checkpoint aldım. Hmm. Dur ya ben bir gereksiz eşyaları falan atayım.
Hop. <clears throat> Ender incisi mi? Kalsın kalsın. Fener at. Örs kalsın. Bir dakika, bir şey daha atmam lazım. O da boss. Hop. Sadece büyüleri de zaten onarım kırılmazlık. Allah. Allah, öleceğim, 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 öleceğim. Hayır, ölme, ölme, ölme. Büyüleyelim, ençleyelim, ençleyelim. Hı. Hayır, hayır, öleceğim, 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 öleceğim. Burası bu kadar zor muydu lan? Yes, bir tane aldım. Burası bu kadar zor değildi. Tamamdır, almış sayarım ve ben kaçtım. O neydi lan öyle? Dur şunları bari tekrar giyeyim de. Allah! Lan! Lan ben kap... Öl lan sen de. Ölüyordum ya, az kalsın. Şimdi orası dropper gibi bir şey. Ah. Game of the Clutch. Sen de böyle. Dur ya, şöyle şu şekilde yaparsam daha iyi olur. Ama böyle daha iyi. De birazcık fazla yüksek olmuş. Ha. <coughs> Arkadaşlar zombiden havuç çıkmış. Çıkabileceğini biliyordum ama hmm. Hayır hayır. Hayır, checkpoint'i alamadım. Neyse, burada checkpoint varmış.
Şimdi burası birazcık zor. Hop. Hayır, hayır, hayır ya. Hayır ya. Dur şunu ineyim. Yine buradan başlayacağım. Burası acayip zormuş ama zaten oyunun ilerleyen zamanlarına göre zor olması normal de. Hile mi yap? Ama dur ya. Hile yapmadan geçmem. Ya neyse neyse checkpoint yine aldım. Checkpoint aldım. Ama ben yine de buradan başlamayı tercih ederim. Yes, geçtim. Şimdi bu. Aynen. Bu. Sonra bu. Üstüne kar yağmış. Yüzden belli oluyor. Ya yok ya. Checkpoint'tan başlayacağım. Onda da düşmezsin. Hop. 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 Hop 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 hop. Hop. Ama üstüne kar yağmış ya. Bir buna değmeden. Aa, son, sona çok yaklaştık. Ama harbiden çok yaklaştık. Vagon. Ha, bu zaten orada varmış. Hop. Ha. Hayır, beni almadın. Beni almadın oğlum ya. Vagon beni almadı. Arkadaşlar ya, ya bu nasıl bir şey? Ekran gözükmüyor ki. Bir gece görüşü falan mı bassaydım ya? Neyse bir şey olmaz. Parkurun son etabı. Yok, bir etap daha var. Ama o etaptan sonra devamı yine de gelecek. Hı? Lan gıcırdayanlar yok. Hop. Şuraya da hop. Tamamdır. Bunu kırarsam kaybediyorum. Squid Game'deki kurabiye oyununu yaptım buraya. Yes! Yaptım, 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 yaptım. Şekli çıkardım. Ama şimdi bunu tekrar koymam da lazım.
Ha, lan bu da zorluk çıkartıyor. Bir dakika. Ha. Tamam. Hemen şunu şöyle koy. Diğer etaba geçtik. Ho. Checkpoint'im var mıydı? Checkpoint'im var mıydı? Yok mu? Yok mu? Ha dur, şuradaki elmas bloklar checkpoint sayılıyor. Ha. Ya acıkmışım. Şu Allah, bunlar bana vuruyor lan. Lan oyun bitti bitti. Yine mi ya? Bak şu elmas yerine checkpoint saydım. Or Aa, oradan vuruluyor muymuş? Neyse. Lan yapmayın lan. Yapmayın. Yapmayın. Bakın keskinlik beş var kılıcımda, yapmayın. O ya yine mi ya? Yine mi ya? Şu burası çok zor. Bir dakika. Birazcık Enderman olsak sorun olmaz herhalde. <laughs> Şimdi orada checkpoint mi var? Ama burada da var. Ben buradakini aldım. Neyse bir, bir deneyelim. O, ya Enderman olmadan bir zarar gelmez ya. dokuz tane gidecek ama bir şey olmaz. Oha! Yok lan. Yes. Hmm, burada da bir deneyeyim. Lan, lan olmadı, olmadı, olmadı ya. Neyse ben bir şuradan başlayayım. Hmm, bu elmas blokla. Lan oha oha. Ben yaptım. Ben yapmıştım, o yüzden biliyordum. Bu parkuru yapan kişi benim. Tamamdır. Bitti. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Hadi ben kaçtım.